Evet sevgili izleyenler, şu anda Çerkeş'ten yola çıktık. Beymerik ve Taşanlar geçtikten sonra Karabük Ovacık'ta meydana gelen yangınlara yaklaşık bir 15 kilometre mesafedeyiz. Arkamızda görmüş olduğunuz gibi dumanlar hala yükseliyor. Bu görüntüleri sizlere aktarmak için şu anda yola çıktık. Sevgili izleyenler, şu anda yangının bulunduğu yere çok az kaldı. Devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dumanlar yoğun bir şekilde yükseliyor. Şu an bizim bulunduğumuz yerler biraz daha sakin. Sol taraflarda özellikle aşırı bir rüzgarın etkisiyle bir yanma var. Evet sevgili izleyenler, şu anda Boyalı Köyü'ne çok yakın mesafedeyiz. Burası yangının olduğu bir nokta. Şu ilerlerde de yangınlar devam ediyor. Evet, şu anda bütün personel, helikopter, itfaiye, AFAD hepsi burada. Yangına mücadelelerine devam ediyor. Aşırı bir koku var. Evet, görmüş olduğunuz gibi dumanlar ve alevler yükseliyor sevgili izleyenler. Evet sevgili izleyenler, Boyalı'dayız şu anda. Ovacık'tayız. Karabük yangınlarını takip ediyoruz. Evet. Arkamız, sağımız, solumuz, önümüz her yer yanmış görüyorsunuz. Karşılarda da yangın devam ediyor. Fakat şu karşıdaki olay nasıl oluyor sevgili izleyenler? Gerçekten anlamak mümkün değil yani. Bakın oradan dumanlar yükseliyor. Şu anda etrafında hiçbir şey yok. Yani şu karşılar tamam, oradan geliyoruz. Alev alev yanan bölgeler var. Helikopterler bir yandan sürekli, görmüş olduğunuz gibi helikopterin biri de gidiyor.
Cihan arıyorum, Cihan şey vermiyor.
Havaya bak ya.
Tarafından geliyor diyor. Nasıl sağ solda olacak abi bu ya?
Abi bu aşağı.
Oğlum bir ovacık bunun aşağısı yukarısı yok. Diyorum ki sana bu kışta benim tarafından geliyor diyor ki. Abi nereden geliyor? Adam kışta benim tarafından geliyor.
Evet sevgili izleyenler, şu anda görmüş olduğunuz gibi tam sınırdayız. Hala da duman yükseliyor. Helikopterler şu bölgeye yoğunlaştı. Oo, buraya yanıyor. Buralar daha yanıyor. Şu aşağılar yanıyor. Ya buralar sıcak. Evet, görüyorsunuz işte. Rüzgarla nasıl alevleniyor ya. Bakın rüzgarla alevleniyor. İşte bak. Şurada. Bak.
Sevgili izleyenler, yani buraların sönme şansı yok. Aşırı bir şey var. Helikopterler yukarıdan müdahale ediyor. Şu söndürdüğümüz yerler sönmüş ama ya bir yandan yayılıyor sevgili izleyenler. Şurada kim var ekiplerden söyleyeyim. Şu karşı tarafı göstereceğim. Evet. Sevgili izleyenler, dumandan da etkilendik yani. Şu karşı taraf olduğu gibi yanıyor.